Arkadaşlar herkese merhaba, ben Berke. Yani bugün gördüğünüz gibi e, videonun başından da anladığınız gibi e, Facebook'ta normalde on beş lira hani reklamlarda görüyorsunuzdur. Facebook'ta on beş lira vererek e, şey yapabiliyordunuz. İsminizi onun. Hani iki günlük reklam mı, bir haftalık reklam mı vesaire. Yani Facebook'a para vererek reklamınızı yaptırabiliyordunuz. Peki para vermeden reklam nasıl yaptıracağız arkadaşlar? E, ilk önce E, sahte bir fake hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Sallıyorsunuz. iki üç tane dediğim gibi fotoğraf buluyorsunuz ve e, Facebook'a katılıyorsunuz arkadaşlar. Hemen e, profil resminizi bir tane bir profil resmini koyun arkadaşlar. E, şuradan çıkalım. E, dediğim gibi admin grupları var arkadaşlar. Hızlı bir şey anlatım yapmak istiyorum. Şöyle yazalım. Ama şu an neden e, yok dedim? Çünkü interneti kesmişim. Hemen bağlanalım. Buraya bağlandık mı? Tamam. E, gelmesin. Evet, internet geldi arkadaşlar. Şimdi admin grupları var demiştim. Admin grupları yazdığın zaman böyle bir sürü on bin üyeli, üç yüz bin, elli bin vesaire üyeli şeyler çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, ben her seferinde bu hesaba girdiğim zaman günlük ortalama üç yüz arkadaşlık isteği geliyor bana. Buradan arkadaşlar girin gruplara. E, tak yani girin mesela. Ben buna gireyim misal. Kayıt ol, yani üye <clears throat> üyeyim galiba ama ben buraya bakalım. Evet, katılmış. Ee, şimdi on üç bin üyesi varmış. Fena değil. Buraya e, add me yazıyoruz arkadaşlar. Yani beni ekleyin anlamında. Buraya neden girdim? Ee, burada millet fotoğraflarını falan paylaşıyor. Add me yazıyoruz arkadaşlar buraya ve e, şöyle bir kalp koyalım buraya. Paylaşalım bunu. Ee, bu hemen paylaşılmıyormuş. Yönetici onay bekliyormuş buradan. Hemen paylaşılacak bir yere girelim. Orası neresi? Mesela şuraya bakalım. Evet, burasında elli bin üyesi varmış. Hemen buraya da yazalım add me diye. Deminki paylaşılmadı. E, admin e, öyle yapmamış yani. Hemen buraya da yazalım add me diye. Şöyle bir kalp koyalım. Dediğim gibi buradan böyle e, onay bekliyor. Bunu sıkça yaptığım için bana sürekli onay şey yapıyordu. Neyse arkadaşlar, e, link paylaştığım için galiba, her neyse. Gördüğünüz gibi bin yüz otuz arkadaşım var benim. Buradan paylaştığım her şeyi de şöyle millet beğeniyor. Yani fotoğraflarım bile yüz elli vesaire çıktı. Şöyle göstereyim. Sallayın bilgilerinizi vesaire.
Gördüğünüz gibi şu an yüz otuz küsür bir beğenisi gelmiş. Buna da yüz vesaire. Diğer fotoğrafları göstereyim. Bunların hepsini internetten buldum. Böyle siz de bulabilirsiniz bir sürü. Buna yüz altmış yedi beğeni gelmiş. E, buna yetmiş falan gelmiş. Yani böyle gidiyor arkadaşlar. E, görüyorsunuz mesajlar falan vesaire haberi geliyor. Bunu mesela buraya açtınız. Reklam olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin yüz arkadaşım olmuş benim. Ee, buradan link hani şey atabilirim belki. Videolarım linkini atabilirim buradan. Ya da, e, başka bir şey paylaşmak isterim. Onu atabilirim. Çok güzel reklam şeyi. Ama Facebook hesabınız kapatılabilir. Büyük ihtimal bir açtıktan iki hafta sonra kapanacaktır. E, çünkü hiçbir arkadaşınızı tanımadığınızdan dolayı Facebook hesabınızı kapatıyor otomatik. Siz yeni bir hesap açarsınız arkadaşlar. E, ben bir hatta grup bile açtım böyle. Şöyle bir şey. The Host diye. Buradan çıkmıyor. Ee, hemen bulalım. Gördüğünüz gibi The Host grubunda bir grubum bile var. Hatta sayfam bile var şurada. Bayağı da elli beğeni aldı. Düşün. Hiçbir şey yapmadan. E, görüyorsunuz arkadaşlar yedi yüz kırk iki üyesi varmış. Böyle millet paylaşıyor sağda solda. Beğeniler vesaire geliyor bayağı. Bayağı etkili bir yöntem. E, şu anda ekrana çıkan, e, sağ mı sol? Yok, sağ köşede olacak. Sağ köşede çıkan linke basın arkadaşlar. Link T L olarak mesela, e, link atıp arkadaşlar bunları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir fotoğraflar paylaşıyorum. Vesaire vesaire bayağı bir beğeni geliyor. Böyle bir fotoğraf paylaştım. kırka yakın beğeni geldi ve hiçbir şey yapmadan. E, Link T L dediğim gibi Link T L yöntemi ile, e, Facebook'ta reklam yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda reklam vermeden sayfalarınızı beğendirebilirsiniz. E, şu sayfayı da göstereyim size ben hemen. Şöyle, e, The Crazy Girl diye bir şey yaptım. The Crazy Girls diye bir sayfa açtım ve, e, böyle millete yolladım üç beş kişiye. Ve şu an elli beğenisi var arkadaşlar, kırk yedi falan. Düşünün yani bu kadar kolay. Dediğim gibi, e, link kısaltma sistemiyle de buradan yollayıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kendi sayfalarınızın veya profiliniz üzerinden. E, Bunu her türlü reklam için kullanabilirsiniz para vermeden. Ama tek kötü yanı kapanıyor şey bir süre sonra, iki hafta vesaire. Ben bu arada bu hale nasıl getirdim bu e, Facebook'u? üç günde. Evet. İlk günü zaten bir iki yüz üç yüz arkadaşım oldu. Daha sonra ben daha kimseye e, arkadaşlık isteği falan göndermedim. Admin yazdığınız zaman zaten e, otomatik olarak millet size yolluyor. E, video çekmeden önce girdim hesabı, bir doksan tane arkadaşlık isteği vardı. Hepsini kabul ettim. Böyle çoğalıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorunuz varsa e, alta sorabilirsiniz. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın.